Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessir emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Geçen cuma yarım kalan mevzuyu tamamlayıp devam edelim inşallah. En son ne anlatmıştık burada? En son vaazdaki konu mevzu neydi? Hatırlayan var mı? Afiyet olsun dedik ya. Organ nakliydi. Organ bağışı caiz mi diye burada bir fetva var idi. Ondan bahsediyor idik. Yarım kalmıştı. Bir kısmını söyledik, kapatmıştık mevzuyu süre yetmediğinden dolayı. Evet. Kısaca geçen haftaki bahsettiğimiz kısmı özet olarak geçip kalan kısmını da tamamlayalım inşallah. Olay havada kalmasın. Konuyla ilgili <clears throat> burada diyor idi ki, ki kitaptan anlatmıştık hepsini. Kitapta Diyanet'in kitabı. Din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün diye bir kitap. Ha, burada ismi de yazıyor. Mevzu da burada geldi zaten. Okumuş olduğumuz ayetin ve hadisin arkasından böyle bir konu gelmiş. Ve önemli bir konu. Yani Müslüman olan olmayan herkesi ilgilendiren bir konu. Organ nakli. Yani bir insandan alıp bir başka insana organ nakletmek. Hele hele de ölmüş olan insandan alıp sağlam insana organ nakletmek. Caiz diyenler olmuş, caiz değil diyenler olmuş. Burada hepsini anlatmıştık geçen hafta. Yine aynı şekilde burada bazı İslam alimleri, bazı fakihler organ nakline caiz demiş, bazıları caiz değil demiş. Yani ortada yüzde yüz bu caizdir, helaldir diyen yok. Bir kısım alim haramdır bu demiş. Sebebini de açıklamış. Birçok kaynak var. Sebep olarak da diyor ki, yaratıklar içinde Allah onu mümtaz kıldığı mükerrem bir varlıktır. İnsan için diyor ve ölmüş olan insan için diyor. Yaratıklar içinde Allah onu mümtaz kıldığından dolayı diyor, bu itibarla diyor, normal durumlarda ölü ve diri kimselerden organ alınması, yedek parça gibi organ alınması caiz değildir demişler. Ve bunu diyenler de Buhari'de Libas bahsinde, Müslim'de, Kasani'de, İbn-i Huda'da ve İbn-i Nüceym'de geçiyor ve daha bir daha birçok daha kaynak var. Buradaki kaynaklara göre organ bir e, canlı kişiden de ölü kişiden de alınıp nakledilmesi caiz değil demiş adamlar. Yani insanın ölüsü de dirisi de korunmaya, saygı gösterilmeye değerdir demişler ve e, sen organ naklettiğin zaman da zaten organ nakledilen kişinin ömrünün uzamasına, ecelinin ileri bir tarihe alınmasına bir katkıda falan bulunmuyorsun. Hani iddia o ki işte hayat kurtardı. Hayat falan kurtarmıyorsun. Zaten o insan ölecekse ölüyor, ölmeyecekse zaten yaşıyor. Senin takmış olduğun yedek parçayla, organla o insan zaten Allah yaşamayacak dediyse, eceli geldiyse zaten ölüyor. Yaşayacak dediyse sen o organı takmasan da zaten yaşıyor. Bugün birçok organın böyle yapay olarak organlar var. Yapay organlar. Ondan da yaşayan yaşıyor yaşayabildiği kadar.
Diyanet de caiz diyor.
Şimdi ona geleceğiz. Onu anlattık zaten. Yani kimin ne dediği önemli değil. Hayır. Bir dinle, müsaade et bak. Müsaade et. Biz onu geçen hafta anlattık. Onu biz geçen hafta anlattık. İslam alimlerinin bir kısmı caiz demiş, bir kısmı değil demiş. Şu an değil diyenlerin kısmını anlatıyorum ben. Ona da gelecek sıra. Zaruret halinde demişler burada e, bir şey burada müsaade etmişler. O da e, ölmüş olan bir annenin, hamile annenin e, işte e, karnındaki çocuğun, canlı olan çocuğun hareket ediyor, yapıyor belli yani. Annesi ölmüş. Bu kişinin e, karnının yarılıp o çocuğun çıkarılmasına müsaade vermiş. Haram diyen alimler ve diğerleri hepsi. Ama onun haricinde başka hiçbir şeye cevaz vermemişler. Helal değildir demiş. Helaldir diyenler, Diyanet vermiş öyle bir fetva. Ve diyor ki Diyanet o fetvayı verirken ölmüş olan kişinin organını alıp bir başkasına nakledilmesi ölüm gerçekleştirir, ölüm gerçekleşmiş ise diyor, ölüm gerçekleşmiş ise ona da oraya bir parantez açmışlar. Beyin ölümü, beyin ölümü diye bir şey çıkartmışlar. Beyin ölümü gerçekleşmiş ise eğer diyor, e, organları alınabilir, bir başkasına nakledilebilir. Genel kanaat budur. Yasal olarak ve tıbben beyin ölümü e, ölüm sayılmıştır demiş. Diyanet'in fetvasında bu geçiyor. Fetva kurulunda. Yine e, İslam Alimleri Konferansı'nda da alınan kararda buna cevaz vermişler. Ama lakin burada da bayağı bir sıkıntılar var. Çünkü bu organ nakli olayı soru işareti çok olan bir olay. Beyin ölümü gerçekleşmesiyle ilgili e, bir sürü olaylar olmuş. Amerika'da, İngiltere'de, Türkiye'de ve başka birçok ülkede beyin ölümü gerçekleşti dedikleri Organlarının bağışının imzasını attırıp da ameliyat masasına getirip tam organlarını almak üzere oldukları öldü dedikleri insanların o masada canlandığı vaki olmuş. Bir tanesi Amerika'da on üç yaşında bir bebe. Ve hemen e, geri dönmüşler. Organları almaktan vazgeçmişler. Ameliyattan vazgeçmişler ve o çocuk şu an hala yaşıyor. Bunun gibi birçok örnekler olmuş. Bu da şunu gösteriyor. Beyin ölümü gerçek ölüm değil. Gerçek ölüm olsa zaten gerçekten ölmüş olan bir insanın geri gelme ihtimal ve imkanı zaten yok. Ki onu da zaten geçen hafta anlatmıştık. İlk organ naklini yapan şahıslardan bir tanesi Fransa'da profesör bin dokuz yüz altmış senesinde yine aynı bunun benzeri bir olayda yine bir çocuğun organını bir başka şahsa nakletmek üzere ameliyat masasına aldıkları vakit çocuk ameliyat masasında canlanıyor. Tepki veriyor, canlanıyor. Ve bunun üzerine ameliyatı iptal ediyorlar. Ve o ameliyatı yapacak olan doktor bir daha tövbe ediyor. Ben diyor bu şekilde ameliyat yapmayacağım diyor. Ve ondan sonra tıbbi otoriteler bir karar alıyor. Şöyle bir karar alıyorlar. Organları alınacak olan beyin ölümünün gerçekleştiği söylenen şahsa, yani cenazeye, sözde cenazeye öldü denilen, beyin ölümü gerçekleşti denilen şahsa anestezi uygulamaya başlıyorlar. Çünkü anestezi vermeyince adam ameliyat masasında canlanmış. Ölmüş bir insan ameliyat masasında canlanır mı? Hani beyin ölümü, demek ki beyin ölümü gerçek ölüm değil. Yani burada da olay soru işaretli ve çok yani etik dışı bir olay. Bir insan öldüyse ölmüş olan insana anestezi yapılmaz. Ben çok cenaze yıkadım. Yıkadım cenazelerden hiç kımıldayan, kalkan, sen ne yapıyorsun diyorsun, hiç olmadı yani. Çünkü ölmüş adam gelmiyor geri ya. Eğer bir insan öldüyse zaten geri gelmez. E ölmüş insana istediğini yap canım, istediğin gibi kes. Sana tepki vermez zaten. Yani ölüye anestezi yapılır mı? Yapılmaz. Ama maalesef şu an hala günümüzde maalesef altmış senesinden sonra öldüğü söylenen insanlar anesteziyle organları alıp diğer insana naklediliyor. Burası kocaman bir soru işareti. Bu ayrı bir mevzu. Yani Diyanet'in de o konuda vermiş olduğu fetva soru işaretli. O zaten genel kanaat diyor fetvayı da verirken. Genel kanaat üzere bir insanın öldüğüne karar verilmez. Bir insan öldüyse ölmüştür. Bir insan ölüyse ölüdür. Genel kanaat üzerine ölü sayılır. Sayılmaz. Ölü ölüyse ölüdür, değilse değildir kardeşim. Eğer sayılır diyorsan orada soru işareti var. Kocaman bir soru işareti var. Orada şüphe var. Ve bir de bunun üstüne sen öldü dediğin anama, adama anestezi uygulayaraktan organ almaya kalkarsan iki tane soru işareti var orada. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunu geçen hafta anlatmıştık. Yani helal diyenlerin e, iddiaları buydu. Bunda da beyin ölümü dedikleri olay şüpheli bir olay. Böyle bir durum var iken de böyle bir şeyin yapılması ne kadar doğru? Bunu kendi vicdanımıza, kendi kalbimize soracağız.
Diyeceğiz ki arkadaş, o organı alınacak olan öldü denilen şahsın yerinde ben olsam, bana bu işlemi yapsalar, benden organları alsalar diye kendini kendin onun yerine koyacaksın. Yani ölüp ölmediği belli değil. Kesin ölüm şekli değil yani. Çünkü beyin ölümü gerçekleşti denilen birçok insan ameliyat masasında canlanmış, geri gelmiş. E geri geliyorsa bu insan demek ki bu kesin ölüm olayı değil. Kesin ölüme de e, tıbben bu şekilde karar veremedi.